Merhabalar, bugün sizlere Ferdinand Magellan hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Ferdinand Magellan bin dört yüz seksende Portekiz'in Sabrosa bölgesinde doğdu. Magellan Portekizli denizci, gezgin ve kaşiftir. bin beş yüz altı yılında Magellan Doğu Hindistan'a giderek Baharat Adalarına keşif gezilerinde bulundu. bin beş yüz on yılında kaptanlığa getirildi. Fakat bir yıl içinde doğuya izinsiz gemi götürmek yüzünden bu yetkisini kaybetti ve Portekiz'e geri dönmeye zorlandı. Portekiz Kralı birinci Manuel, Magellan'a on beş Mayıs bin beş yüz on dörtten sonra yeni iş teklifinde bulunmayacağını bildirdi. Bunun üzerine Magellan hizmetini İspanya Krallığı'na sunmaya karar verdi. yirmi Eylül bin beş yüz on dokuzda beş gemi ve iki yüz yetmiş mürettebat ile Sanlúcar de Barrameda'dan hareket eden Magellan, on üç Aralık'ta Rio de Janeiro'ya ulaştı. Latin Amerika'nın güneyine hareket etti ve kıyı şeridini takip ederek güneye doğru inmeye başladı. Yolculukları sürerken, bin beş yüz yirmi yılında, sonradan Magellan'ın adı verilen geçidi keşfetti. Bu şekilde de Büyük Okyanus'u kuzeybatı yönünden aşmış oldu. Bu süreçte olumsuz hava şartları ve açlık sorunuyla da boğuşan Magellan'ın gemilerinde isyan çıktı. Yolculuğun devamında, Boğaz'dan sonra bulunan yeni denize Pasifik adını verdi. Pasifik Okyanusu'nda doksan sekiz günlük yolculukları ise erzak azlığından dolayı bir hayli zor geçti. Yolculuğuna devam eden tayfa, on üç Şubat bin beş yüz yirmi birde Ekvator'a ulaştı. Magellan, yirmi yedi Nisan bin beş yüz yirmi birde Filipinli yerlilerle girdiği Mactan Savaşı'nda hayatını kaybetti. Bu savaş, keşif ekibini de ciddi biçimde azalttı. Az sayıdaki mürettebat, gemilerden üç tanesini kullanılamaz hale getirip kalan gemilerle kaçtı. Filo, batıya doğru yolculuğuna devam etti. Mürettebat bu dünya turu sırasında da açlık ve hastalıklardan dolayı kayıplar vermeye devam etti. altı Eylül bin beş yüz yirmi ikide ise İspanya'ya geri dönmeyi başardılar. Magellan'ın keşif gezisi, dünya etrafında yapılan ilk keşif gezisidir. Bu deniz yolculuğuyla birlikte tam bir dünya turu yapılmış ve dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlanmıştır. Bununla birlikte bu yolculuk Güney Amerika Boğazı'ndan geçerek gidilen ve Atlas ile Büyük Okyanus'u birleştiren ilk deniz yolculuğudur. Tüm bu yolculuk sırasında farklı kıtalardan pek çok hayvan ve bitki türü keşfedilmiştir. Bu altmış dokuz bin sekiz yüz kilometre uzunluğundaki yolculuk sırasında dünyanın çevresi de hesaplanmış oldu. Toplam İspanyol, Portekizli, Fransız ve İngiliz olmak üzere iki yüz otuz iki denizci hayatını kaybetti. Magellan, Güney Amerika'nın güney burnundaki Tierra del Fuego'ya ulaşan ilk Avrupalı unvanını elde etmiştir. Magellan, dünyanın çevresini dolaşan ilk denizcidir. Magellan'ın ölümünden on altı ay sonra gemilerinden biri olan Victoria, dünyayı dolaşarak İspanya'ya dönmeyi başardı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.